Toyota Sandıkçı Gazeteciler Soruyor programını sunar.
Psikolog alıp diyelim ya bu işin sonu nereye varacak diye sormak istiyoruz. Ve telefon hattımızda psikiyatrist yanılmıyorsam psikolog, psikolog Nurseli Hanım var.
Psikolog.
Efendim iyi akşamlar. Yayınımıza hoş geldiniz hanımefendi. Nasılsınız?
İyi akşamlar, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, eksik olmayın. Ee, virüsle aranız nasıl diye sorayım ben size. Nasıl korunuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yani? Neler yapıyorsunuz bu pandemide?
Ee, hı hı.
Sokağa siz de çıkabiliyor musunuz? Öyle diyeyim yani. Siz de muaf mısınız?
<laughs> Yok, biz çıkamıyoruz şu an.
Ha.
Online olarak devam ediyoruz zaten sürece.
Ya üzüldüm şimdi ya. O kadar kişi çıkarken bir bari siz de çıksaydınız değil mi Hakan? He? Peki e, hocam, e, evet e, hocam şey soracağım ben size özellikle.
Ya tabii izin alanlar oluyor da. Hı hı.
Bu e, bir yıldır bir süreç var. E, toplumun, Sakaryalıların veya e, geçen hafta da biz Esra Hanım almıştık. Size sormak istiyorum. Durum nasıl? Yani bizim dengemiz, hepimizin dengesi bozuldu mu? Bizde kaygı bozukluğu, gelecek kaygısı ve huzursuzluk, uykusuzluk her şey var. Hele hele de şu anki bu on yedi günden on yedi günde o tavan yaptı. Doğru mu hocam?
Hı hı.
Durumu anlatır mısınız bize?
Evet, doğrudur. Hı hı. Aslında şu şekilde e,
Pardon. Nursel Hanım, ben de üzerine ekleyeyim. Zaten ee, bir stres, depresyon vardı. Bu on yedi günde eklendi. Totalda insanlar ne yapmalı artık? Ne yapacağız? O yani Zafer iki ile yakın bir şey ama
hı hı.
Veya ne tavsiye edersiniz? Hangi ilaçları tavsiye edersiniz? Sakinleştirici <laughs> diye sorayım.
psikolog kendisi, psikiyatri o.
Yok fark etme, esprisini diyorum Hüseyin sen de. Heh, buyurun hocam.
Hı hı. Eee, öncelikle herkesin yaşam tarzı değişti aslında. Farkında olmasak da herkesin düzenli, ne yapacağını bildiği bir yaşam tarzı vardı. Korona ile birlikte bu tamamen değişti. Ancak e, bu yeni yaşam tarzını kurgulamak, yeni rutinler oluşturmak gerekiyor. Ve bunun için de baş etme yöntemlerini bilirsek daha sağlıklı süreci bitirebiliriz. Bu başarı, e, bu baş etme yöntemleri de aslında pandemide kişilerin sürekli olarak ekrana bağlı kalması, e, sürekli haberlere maruz kalması e, diyebiliriz. Bunu gün içerisinde belirli saatlerde güvenilir kaynaklardan haber e, edin, edinilirse e, süreç onlar için daha kısa sürecektir ve daha kolay e, olacaktır. Diğeri ise strese baş etmede duyguların dışa vurumu diyebiliriz. Kişi sevdiği ya da güvendiği, e, kişilerle, e, bu paylaşımı yapabilir. E, korkularını, endişelerini, e, dile getirebilmektedir. Yine aynı şekilde mizah ve gülmek, öfkeyle, e, öfkede baş etmede en önemli şeylerden biridir. Aynı zamanda kaygıyla da alakalı. Eğer kaygılı olduğumuzu ya da endişeli olduğumuzu hissediyorsak, e, arkadaşlarımızla sohbet ederken, e, daha, e, esprili olaylara yaklaşmayı ya da komik bir film, komik bir kitap izlemeyi tercih edebilirsiniz. Yine uyku ve yemek düzeninde bozulmalar çok fazla oluyor. E, bu dönemde danışanlardan gelen, e, en büyük sıkıntı uyku bozukluğu. E, Halk elli dörtte köşe...
Yatamıyoruz yani, yatamıyoruz, uyuyamıyoruz, sabahlıyoruz.
Evet. Evet. <laughs> Halk elli dörtte köşe yazımda da bahsetmiştim bu uyku bozukluğuyla alakalı nasıl baş ederiz diye. Burada da kısa bir değinmek istiyorum bu konuya.
Hı?
Hmm, özellikle gün, e, gün içerisinde çok fazla ekrana ve habere maruz kalıyorsak zaten bir müddet sonra uykuya geçme, e, de sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bu yüzden ne kadar kısa, e, ekrandan, e, ne kadar, e, kısa vadede ekrana maruz kalırsak bizim için çok daha iyi olacaktır. Diğeri ise yatağa yattık, e, sağa döndük, sola dön-, döndük, yarım saat oldu, bir saat oldu, biz hala daha uyumaya çalışıyoruz. İşte yapılan en büyük hatalardan birisi bu. E, baktınız on beş dakika oldu, yirmi dakika oldu. Bu sefer, e, oda değişikliğine, mekan değişikliğine gidilmesini öneriyoruz. E, bu daha loş ışık, daha karanlık bir yerde olabilir. E, bu şekilde devam edebilirsiniz ya da uyumadan önce daha ılık bir duş ya da daha böyle tartışma programları değil de daha sakin, daha yatıştırıcı, e, bir şeyler izlerseniz eğer uykuya geçiş, geçiş, geçiş süreniz daha da, e, hızlı olacak, olacaktır. E, yeni hobiler, e, edinmek bu süreçte kaygıyı ve endişeyi azaltacaktır. Burada da eğer, e, eskiden zaman ayıramadığınız ya da, e, zaman bulamadığınız etkinlikler, hobiler edinirseniz kaygınızı, e, en iyi şekilde, e, kontrol altına al-, alınmasını sağlayacaktır. Evde iş planı...
Hocam ben bir şey sormak istiyorum. Hiç böyle e, hikayesi olan e, danışanınız var mı, böyle özellikle aklınıza kalan bir hikayesi olan danışanınız bu süreçte gelen size?
Hı hı. Yani, e, şu şekilde açıklayabilirim. Genelde takıntılı olan, e, kişiler çok fazla ellerini yıkama davranışı gösterip elleri yara olan, e, şekilde diyebiliriz yani.
Elleri yara.
Hı hı.
Peki hikayesi olan var mı?
Tabii, tabii, tabii.
İşte ben e, sabaha kadar uyuyamıyorum, işte abi aklıma bu geliyor, işte iş yerim geliyor, şu geliyor falan diye gelen var mı? Takıntı haline gelen.
Tabii, tabii, uyku bozukluk, tabii ki uyku bozuklukları da zaten takıntılı davranışlarla eşdeğerde gidiyor aslında. Gelenlerin çoğu ben uykuya geçemiyorum, e, uyuyamıyorum şeklinde oluyor. Ama böyle bir, e,
Sebebi ne peki bunun? Se- sebep ne gösteriyor? Ekonomik kaygı mı? E, gelecek kaygısı mı? Ne gösteriyor hocam?
E, şu anda yaşanılan süreci kontrol edemediği için ne olacağını düşün, yani bir belirsizlik var ortada ve onu o kadar çok kafasına takıyor ki kişi. Aslında ne olacak, yarın ne olacak, kaç tane vaka gelecek, acaba bana bir şey olacak mı ya da yarın uyandığımda benim testim pozitif olacak mı gibi düşüncelerle o kadar çok yoğun bir şekilde aklını meşgul ediyor ki uykuya geçiş süresi de uzamış oluyor.
Hakan, sorun var mı hocama?
Hmm, yok şu an. Anlaşıldı.
Hüseyin sen? Buyurun.
E, merhaba, hoş geldiniz yanımıza. Sayın e, Nurseli Uzun, ben çocukları merak ediyorum. E, bu süreçte evet büyükler ekonomik anlamda e, olsun bunalıyorlar, işte evde kapanmak anlamda bunalıyorlar. Ama bir de aileler ve çocuklar var. Çocuklarla ilgili ve bu özellikle on yedi gün var. Çocuklar bir şekilde dışarı çıkıyor ama çıkamayanlar da var. Apartmanlarda oturanlar var. Çocuklarla ilgili ne gibi tavsiyeleriniz olur? Özellikle ailelere.
Hı hı. Öncelikle şunu söylemeliyim. Ee, aileler ne kadar çok sakin, ne kadar çok, e, relax olurlarsa çocuklar da aynı şekilde devam edecektir. Bu yüzden de ailelerde birazcık daha rahat, birazcık daha güven duygusunun fazla olduğu, e, davranışlar sergilenirse çocuk da bundan zaten, e, eş değerde bu kazanımı sağlayacaktır. Bilgilendirmeler bu aşamada çocuklar için çok önemli. E, böyle çok fazla bilgi, çok detay bilgi çocukları daha fazla endişeye sokacaktır. Bu süreçte yine çocuklar çok fazla soru sorabilir. Ee, sorularına aynı netlikle, aynı şekilde cevap vermek gerekir. Bu süreçte de ilk başta bu on yedi günlük süreçte, e, kişi şöyle başlamamalıdır. on yedi gün oldu, ben ne yapacağım, zaten çocuk da benim için artık çok yoruldu, e, depresyondayım gibi sürece eğer başlarsanız zaten bu süreç sizin için çok çok zor geçecektir. O yüzden ne yapacağız değil de ne yapabiliriz'i eğer konuşuyor olursanız sizin için daha iyi bir, e, süreç geçimi olacaktır. Çocuklarla birlikte de, e, rutini korumak çok önemli. Sabah kalkış, akşam yatış saatleri aynı kalmak şartıyla, e, yine bu şekilde devam etmelidir. Anksiyeteyi tahammül etmeyi öğretmek gerekir. Evet, şu an bir, e, endişe yaşayabiliriz. Sen de yaşıyorsun, ben de yaşıyorum. Ama bu süreçte bunu daha eğlenceli, daha mutlu, daha motive geçirebilmeyi, e, geçirebilmeliyiz. E, dedikten sonra bunu davranışlarımızda da aslında bunu, e, söylemeliyiz. Bu mesela birlikte oyun oynamamıza ya da resim yapmamıza, e, bir etkinlik yapmamıza engel, engel değil. Endişeyi bir kenara bırakalım ve şu an, şu anı değerlendirelim dedikten sonra zaten çocuk da, e, buna tahammül etmeyi, bunu nasıl baş etmek, etmeyi gerektiğini, e, çözmüş oluyor. Yine kas gevşeme ve nefes egzersizleri, stresin en yüksek olduğu, kaygının en yüksek olduğu yerlerde çok, e, en önemli etkili yöntemlerden biridir. Hem yetişkinlerde hem de çocuklarda. Bu süreçte, e, derin nefes alımı ve kademeli olarak dışa vurumu, yine, e, çocuklarla birlikte yapacağınız el avuçlarınızın bir araya gelip birbirine bastırmanız gibi etkinlikler yapabilirsiniz. Duygularını anlamak için resim yapabilirsiniz. Resimde ne oluyor, ne bitiyor, e, bu ne diyor, e, işte şu an burada neler oluyor dediğinizde çocuğunuzla alakalı aslında çocuk resimde kaygısını anlatıyor olacaktır. Kaygılarını öğrenmiş olacaksınız. Yine aynı şekilde mizah, öfkede olduğu gibi bizde de çok önemli. Hayal kurmak, e, çocuğunuzla birlikte hayal kurup bunu masallaştırabilirsiniz. Bu gibi baş etme yöntemleri çocuğunuzun da sizin de daha rahat bu süreci geçirmenizi sağlayabilir.
Hocam, buyur.
Son bir soru hocam. Ee, biz genelde ön yargıyla yaklaşıyoruz. Mesela on yedi gün kapanacağız.
Hı hı.
Zaten otomatikman olaya bunu, zaten bunalımdaydık. Teminki soru gibi on yedi gün kapanı daha da bunalım mı artacağız? Bu ön yargılar e, daha tetikler mi bunalımı?
Tabii ki de, tabii ki de Hüseyin Bey. Yani siz düşünsenize bir işe başlıyorsunuz ve bir işe başlamadan önce ben bunu başaramayacağım diyorsunuz. O olası, yani o başarma olasılığınız çok çok daha düşük olacaktır. Ne kadar motive, ne kadar çok kendine güvenen, e, bir, e, sürece girerseniz bu süreç sizin için daha iyi olacaktır. Daha sağlıklı ilerlemiş olacaktır.
Hocam ben size bir soru soracağım. Özellikle e, ben çok merak ediyorum. Size danışanların, tabii elinizde bir istatistik var mı bilmiyorum veya bir sizin sizi baz alarak konuşacağım. Size danışanların genelde meslek olarak e, ne iş yapıyorlar? Esnaf kesimi mi? Efendime söyleyeyim. Nedir hocam bunlar? Yani kamu çalış, ev, kamu çalışanı mı?
Ev hanımı mı?
Ev hanımı mı? Yani nedir? Yani özellikle bir de yaş ortalaması ben merak ediyorum.
Hı hı.
Bu iki soru önemli benim için.
Tabii ki. Ee, ben de özellikle çocuklardan çok fazla talep alıyorum. Biraz da uzmanlığım çocuk üzerine, yetişkin de alıyorum ama çocuklarda okul öncesi dönem, okul öncesi dönem ve okul dönemi.
Çocuk demekle ne kastediyoruz hocam, yaş grubu? Yaş grubu? Yani altı ile
Yani on sekizden, on sekizden öncesi için diyebiliriz.
evet. Heh.
Hı hı. Hı hı. Daha çok öfke patlamaları, çok fazla hareketlilik artık daha fazla, e, artmaya başlamış ve mutsuzluk, mutsuz, tabii ki, tabii ki mutsuz çocuklar, e, çok fazla olmaya başladı.
Agresiflik,
Artık oyun oynamayı bırakan çocuklar bile olabiliyor. E, yetişkinlikte ise daha çok bende, e, uyku bozukluğu, uyku düzeninde bir bozukluk olan, e, danışanlarım oluyor. Ama, e, bu ev hanımları daha çok yoğunlukta diyebilirim.
ev hanımları.
Yani bir yüzdelik vermek gerekirse. Tabii tabii ev hanımları. Çünkü eşleriyle birlikte hem çocuk hem de eş aynı ortamda bulunuyorlar. E, iş yükü tamamen, e, eşe kaldığı için, yani kadına kaldığı için kadın zaten bu süreçten sıkılmış oluyor. Bir de aksine onun iş yükü kalmış oluyor. Çok daha fazla, e, bunalmış oluyorlar.
Yani şöyle bir şey diyelim o zaman. Bu sokağa çıkma yasağında eşlerin, şöyle, kocaların evde kalması eşlere, hanımlara strese sokuyor.
E, kolay değil. Hanımların işi de zor.
Anlayışsız eşler diyebiliriz. Anlayışsız eşler. <laughs>
Hocam sizden son sözlerini ve tavsiyenizi alalım hocam bu e, bu süreç.
Bir de ben bir şey
Tabii ki.
Pardon, buyur.
Ee, Nursel Hanım merhaba. Hakan ben.
Merhabalar.
Nursel Hanım, e, şunu sormak istiyorum ben. Bir e, danışanın psikolojik destek alması, yani psikolog desteği almasıyla e, diğeri ne oluyordu? Psiko, psikiyatri.
Psik, psikiyatrist
Psikiyatriye gitmesi arasındaki farkı, yani ikisinin arasındaki farkı e, insanlar nasıl e, an, a- ayırt edebilirler, anlayabilirler?
ayırt edecek.
Tabii ki yani psikiyatri daha çok tıp, e, psikiyatri tıp mezunudur. Bu yüzden ilaç yazma yetkisi vardır. Bizde ilaç yazma ya da, e, ilaç tavsiye etme gibi bir şey söz konusu değildir. Biz sadece terapi aşamasında bizdeyiz. Kişi sorunu olur. Bazı hastalıklar, e, ilaçla tedavi yöntemi olur, e, terapiye ek olarak. Tabii böyle durumlarda biz direkt yönlendirmemizi, e, doktorlara yapıyoruz.
Yani ben mesela çoc- çocuğumda herhangi bir e, farklılık gördüğümde e, psikoloğa mı gideceğim, psikiyatriye mi gideceğim? Bunun farkını nasıl anlayabilirim? Onu
Yani iki, iki, hem bize hem de psikiyatriye gidebilirsiniz. Burada kesin bir çizgiyle bölünmüş bir şey yok. Sadece aramızdaki tek fark onlar, e, reçete yazabiliyorlar, ilaç yazabiliyorlar ama biz yazamıyoruz. Biz terapi aşamasındayız.
Ön, ön, ön bir e, değerlendirme yapıyorsunuz diye söyleyelim o zaman. Psikolog, psikoloğun görevi bu. Çocuk psikiyatrist Sakarya'da var mı acaba? Bilginiz var mı?
Tabii ki, tabii ki.
Çocuk psikiyatristi de var yani.
Hı hı.
Olmadı e, önümüzdeki haftada bir çocuk psikiyatristi alır.
Tabii ki var. Hı hı.
Çünkü çok hassas konu hanımefendi anlattı. Çünkü
Ya mesela eğer, e, çocuğunuzda D H var, yani dikkat eksikliği varsa, e, bu m, ilaçla tedavi olabilen bir, e, şeydir. Tabii bu süreçte biz, siz geldiğinizde ya da randevu talep ettiğinizde biz gerek duyduğumuz zaman yönlendirmesini yapıyoruz.
tam işte ön danışma, danışma yani önce sizden geçme, önce size gelmesi gerekiyor.
Tabii.
Ona göre siz yönlendirme yapıyorsunuz.
Yani o da olabilir. Hmm.
Evet. E, son bir ilave edeceğiniz bir şey var mı Nursel Hanım bize?
Ya ben, e, genel olarak şunu, tabii ki, ben genel olarak şunu söylemek istiyorum.
Tavsiyelerde bulunacak mısınız?
E, virüs dünyayı kontrol, e, yani virüsü dünyayı kontrol edemesek de biz kendimizi, evimizin içini, arka, e, düşüncelerimizi kontrol edebiliyoruz. Lütfen bunu unutmayalım. E, zor ve stresli günler geçirebiliyoruz. Çünkü insan olarak belirsizliklere tahammülümüz çok az. Ama kendimize güvenerek ve dayanışma ile birbirimizi destekleyerek, destekleyerek bu zor günler ile baş etme yollarını mutlaka bulacağımızı düşünüyorum.
Bir de ben şöyle diyeyim, e, kafaya takmayacaksın ya, aman diyeceksin geçeceksin hocam. Doğru mu?
<chuckles> Tabii tüm, e, yani şu şekilde, e, elinizden kontrol edebildiğiniz şey kurallara uyduktan sonra, e, tabii ki bu şekilde devam edecek.
He?
Sonrasında zaten eğer düşünmeye başlarsanız takıntılı olarak daha anksiyeteniz yüksek olarak devam edersiniz.
Hocam ben e, bize verdiğin bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah yani e, bugünleri atlatırız hep birlikte, hep beraber. E, sizi başka programlarda da görmek isteriz. Ayrıca belirtmek isterim, Nurseli Hanım Sakarya, pardon Halk elli dörtte de e, köşe yazarlığı yapıyor. E, Nurseli Hanım'ın yazılarını halk elli dört nokta com'dan da takip edebilirsiniz. Gerçekten e, gördüğünüz gibi e, aydınlatıcı bilgiler verdi bu süreçte neler yapılacağı konusunda.
Zafer abi sen takma, takmayacaksın diyorsun da yani esnaf
Evet, teşekkür ederim Nurseli Hanım. İyi akşamlar.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar diliyoruz Nursel Hanım.
esnaf esnaf budur.